Siz beni hala anlayamadınız. Ve anlayamayacaksınız çağlarca da. Hep tutturmuş, yıl 1919 Mayıs'ın 19'u diyorsunuz. Ve eskimiş sözlerle beni övüyor, övünüyorsunuz.
Mustafa Kemal'i anlamak bu değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil.
Bırakın o altın yaprağı artık. Bırakın. Rahat etsin anılarda şehitler. Siz bana neler yaptınız? Ondan haber verin. Hakkından gelebildiniz mi? Yokluğun sefaleti.
Mustafa Kemal'i anlamak, yerinde saymak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil.
Bana muştular getirin bir daha. Özgür uluslara eşit yeni buluşlardan. Kuru söz değil, iş istiyorum sizden. Anladınız mı? Uzaya Türk adını Atatürk kapsülüyle yazdınız mı?
Mustafa Kemal'i anlamak, avunmak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil.
Hala acı ağıtlar dudaklarınızda. Hala oturmuş 10 Kasım'larda bana ağlıyorsunuz. Uyanın artık diyorum. Uyanın, uyanın. Uluslar fethine çıkıyor uzak dünyaların.
Mustafa Kemal'i anlamak, göz boyamak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil.
Beni seviyor ve eğer anlıyorsanız laboratuvarlarda sabahlayın, kahvelerde değil. Bilim ağartsın saçlarınızı, kitaplar. Ancak böyle aydınlanır o sonsuz karanlıklar.
Mustafa Kemal'i anlamak, ağlamak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil.
Demokrasiyi getirmiştim size. Özgürlüğü. Görüyorum ki hala aynı yerdesiniz. Hiç ilerlememişsiniz. Birbirinize düşmüşsünüz halka eğilip dururken. Hani köylerde ışık? Hani bolluk? Hani kaygısız gülen?
Mustafa Kemal'i anlamak, işitmek değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil.
Arayı kapatmanızı istiyorum uygar uluslarla. Bilime, sanata varılmaz rezil dal kavuklarla. Bu vatan, bu canım vatan sizden çalışmak ister.
Paydos hürriyete, Haydi savunmaya! Yeter! Yeter! Mustafa Kemal'i anlamak, anlamak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil.